Fanzine özel ilk kuponunda 50 TL hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda 50 TL'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.
Nasıl görüyorsun maçı? Cicaldau yok. Feghouli'de galiba bir problem var. Nasıl bir maç olur sence?
Cicaldau'nun yokluğu lig maçında da hissedildi. Yani gerçekten çok talihsiz. Ha, Cicaldau 10 üzerinden 9'luk bir orta saha mı? Değil. Ama bence Galatasaray orta sahasındaki en iyi şey. Yani Cicaldau'suz bir Galatasaray orta sahası zaten çok güçlü olmayan Galatasaray orta sahası bir hayli olumsuz yönde etkileniyor. Ama şimdi bu maçta şöyle bir fark olacak. Taylan Berkan gibi sıkıcı ve çok fazla üretken olmayan bir orta saha, yani lig standardımızın bile civarındaki bir orta saha, Avrupa'da iş yapıyor. Bunun örneklerini gördük.
Hoş geldiniz Fanzin Galatasaray'a. Serkan Korkmaz'la beraberiz bu hafta. Serkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen?
İyi ben de. Bir hatırlatmamız var, onunla başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Tuttur sponsorumuz Fanzin'de ve Fanzin izleyicilerine özel 50 liraya kadar ilk kupon Tuttur'dan hediye. Şimdi yorumlardaki linkten üye olun ve kuponunuzu yapın. İlk kupon bonusunu kaçırmayın. Fanzine özel kampanyadan yararlanmak için yorumdaki linkten üye olmayı unutmayın diyelim ve programa başlayalım. Evet Serkan abi, Galatasaray'ın gündemi tabii ki Lazio maçı. Dün de çok önemli bir maç oynandı. Derbi maçıydı Nef Stadyumunda. Gündemle ilgili Fatih Terim'in hastalığı, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun canı gönülden.
Bir kez daha o var.
Bir sindirim sistemi problemi.
Evet.
Gelen bilgilere göre ciddi bir sıkıntı yok.
Aynen. Maçta da takımın başında olacak. Onun dışında Burak Elmas'ın özellikle federasyonla olan yaşanan hakem hatalarından sonraki açıklamaları, federasyondan bir cevap geldi. Dolu dolu bir gündem bizi bekliyor. Önce kadınlar maçıyla başlayalım.
Bu iki güzide kulübün ezeli rekabetle, kimi zaman da ebedi dostlukla anılan bu iki kulübün kadın futbolu şubeleri olması muazzam bir şey.
Hı hı. Tabii.
Benim bir hayalim var. Hayalim şu. Filenin sultanları, potanın perileri derken, yani ben bir Türk A milli kadın futbol takımının olimpiyatta o kalabalık kadroyla, bak başarı değil, bizleri temsil etmesinin bile çok önemli bir şey olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sektör için, Türk kadınları için, Türk sporu için.
Tabii.
Yani bu hayalimin ilk adımları atılıyor. Beşiktaş'tan sonra Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın da burada taşın altına ellerini koymaları çok önemliydi. Sadece varlıkları bile önemli. Yani Fenerbahçe kadın futbol takımı, Galatasaray kadın futbol takımının.
Tabii.
Bunların çok önemli, asil bir sebeple Bir araya gelmesi, kadına şiddet karşıtı bir maç organize edilmesi ayrıca önemli. Bu kadar büyük ve önemli gelişmeler yaşarken maçın skoru, maçın hakem yönetimi, yok onun açıklaması, yok Fenerbahçeli yöneticiliğin Galatasaraylılara hakaret gibi algıladığı bir hitapta bulunması, yani bunların önemsiz kalması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü bizim bir hayalimiz var. Kadınlarımız, Türk kadını kendisini her alanda ispatlayan, fırsat bulduğunda tüm dünyada ses getiren, işler yapan, bilimden sanata, spora kadar, işte filenin sultanları, potanın perileri gibi futbolda da kendilerini ispatlayacaklarına adım gibi eminim. O hayalimize giden yolda ilk adımlar atılıyor. Ben de bu açıdan yaklaşmayı daha doğru buluyorum. Kadın futbolunda böyle orantısız güçler nedeniyle tuhaf sonuçlar, yani erkek futbolunda daha az rastlanan sonuçlar olabiliyor, görülebiliyor ama mesela şu çok mu yanlış olurdu?
Hı. Olabiliyor tabii.
Ben iddia maçında, puan maçında, gençler futbolunda bir kırmızı kart gördüğünde rakibi kendisinden bir kart çıkartan Yasin Hoca'yı hatırlıyorum mesela Beşiktaş'ta altyapı hocası.
Evet, Yasin Sülün yapmıştı onu.
Ya mesela bu şıklık Fenerbahçe'ye belki 7-0'lık bir galibiyet getirmezdi ama bence çok daha fazlasını yaşatabilirdi.
Lazio maçına geçelim istersen abi. Lazio maçı Galatasaray için şimdi sezonun en önemli maçı halinde. Çünkü iyi bir skor halinde, avantajlı bir skor halinde liderlik korunursa Mart'a kadar Galatasaray'ın önü Avrupa'da en azından netleşecek. Kötü skor halinde ise Şubat'a çekiliyor takvim statü gereği. Nasıl görüyorsun maçı? Cicaldau yok. Feghouli galiba bir problem var. Nasıl bir maç olur sence?
Cicaldau'nun yokluğu lig maçında da hissedildi. Yani gerçekten çok talihsiz. Ha, Cicaldau 10 üzerinden 9'luk bir orta saha mı? Değil. Ama bence Galatasaray orta sahasındaki en iyi şey. Yani Cicaldau'suz bir Galatasaray orta sahası zaten çok güçlü olmayan Galatasaray orta sahası bir hayli olumsuz yönde etkileniyor. Ama şimdi bu maçta şöyle bir fark olacak. Taylan Berkan gibi sıkıcı ve çok fazla üretken olmayan bir orta saha, yani lig standardımızın bile civarındaki bir orta saha, Avrupa'da iş yapıyor. Bunun örneklerini gördük. Taylan Berkan ikilisinin önünde de Morutan büyük bir ihtimalle oynayacak. Bu da kötü bir şey gibi durmuyor. Çünkü Galatasaray'ın Avrupa'daki stratejisi elindeki kadroyla uyuştu. Doğru, yani eğrisi doğrusuna denk geldi belki de. Ama Fatih Terim'in oradaki stratejisi şu ana kadar iyi meyve verdi. Kabul edelim ki Lazio favori.
Hani beraberlik muazzam bir sonuç olur. Ama Galatasaray kazanabilir mi dersen kazanabilir. Ama 3 ihtimalli bir maç gibi görünse de Lazio'nun galibiyetinin en güçlü olasılık olduğunu vurgulamak lazım. Lazio'ya Roma'da yenilmek dünyanın sonu değil. Galatasaray'ın yakaladığı bu enerjiyi hani bence sönümlendirecek bir şey değil. Yani Lazio'ya yenilebilirsin Roma'da. Dünyadaki her takım Lazio'ya Roma'da yenilebilir. Ama bizim o dediğin Şubat'taki playoff'ları oynamadan, Şampiyonlar Ligi'nden gelecek zorlu rakiplerle yüzleşmeden kendimizi Mart ayına atmamız her şeyden önemlisi olacak. Bir kere Galatasaray camiası bunu çok özledi. Galatasaray Avrupa'da başarılarla anılan bir kulüp. Tüm dünyada uluslararası başarılarıyla tanınan, bilinen bir kulüp. Bunun için kurulmuş bir kulüp.
Ve yüzünü hep Avrupa'ya çevirmiş bir cami.
Ve yıllardır da çok kötü, berbat bir karnesi vardı Avrupa'da. Bu sezon bu kırıldı. O yüzden Galatasaray taraftarı mevcut durumdan son derece hoşnut. Zaten kredisi yüksek olan Fatih Terim'e ve bu yaz seçim kazanan Burak Elmas'a ekstra kredi sağladı bu ligdeki kötü gidişata rağmen. Lazio maçında hani Allah korusun büyük bir hezimet olmadığı sürece de ben bu sinerjinin devam edeceğini düşünüyorum.
Peki nasıl yansır lige sence? Yani Galatasaray olumlu diyelim, olumlu sonuç aldı.
Yansımaz.
Lige bir etkisi olur mu?
Galatasaray 200'e yakın kornerde bir tane gol attı sonunda. Galatasaray'ın kornerlerini kullanan Van Aanholt ligin en kötü kötü korner kullanan 3. oyuncusu. İstatistiklere göre. Duran top organizasyonları başlı başına feci. Yani duran topları böyle kullanan, Taylanlı, Berkanlı bir orta saha rotasyonu olan, bekleri Van Aanholt'la Yedlin olan bir takımın zaten şampiyonluğa oynaması çok beklendik bir şey değil.
7.
Yani Galatasaray'ın devre arasında döviz de bu hale ulaşmışken en az iki orta sahaya, iki beke ihtiyacı var. Hatta pek çok kişiye göre de santrfor'a ihtiyacı var.
Santrafor.
Yani bu bayağı ciddi bir kalem. Bunun altından kalkabilecek ekonomik güç dövizin de geldiği nokta uyarınca çok rasyonel bir şey değil yani transfer yapmak açısından. Ne o? 16 puan farkı kapatacağım diye gene milyonlarca euro harcamanın da bir anlamı yok.
Burada bir karar alınacak. Aslında şöyle, aslında çok doğru bir noktadayız bence. Ligde devam edecek ve o rekabete girecek statüde bir oyuncu grubu mu? Yoksa Avrupa'da şimdi Lazio maçına bağlı Avrupa hedefli olan dokunuş mu?
Dokunuş mu? Dokunuş.
Aslında bu çok önemli bir ayrım.
Belki de ilki olamayacak. Çünkü dediğin gibi abi ligde puan farkı ortada.
Hayır, bir de devre arası transferlerin kalitesi, yüzdesini düşünsene, başarı yüzdesini.
Nasıl olacak yani? Tabii büyük risk.
Yani işte atıyorum Fenerbahçe'de bir Nobre transferi hala konuşulur yıllardır. Çünkü gelip doğrudan katkı yapan, öyle ara transferde gelen çok az isim vardır.
Yani Marcao Luyindama Galatasaray tarihinde yakın.
Bir onlar var mesela Galatasaray'da.
Onları sayabiliriz. Onun dışında mesela Cagney'in geldiği dönemi hatırlıyorum. Rakamına göre beklentiyi karşılayamasa da kritik goller atmışlığı var.
Bence şampiyonlukta önemli rol oynadı.
Evet, yani kritik goller atmıştı ama rakamı altında kaldı hep bence.
13 milyon euroya alınmıştı.
Evet, çok yüksek bir rakamdı.
Yani devre arasında o kadar para harcayıp bu kadar eksiği tamamlayabilmek çok kolay bir olasılık gibi gözükmüyor.
Zor bir dönem bekliyor Galatasaray.
Avrupa odaklı olmak, Şubatsa Şubat, Martsa Mart, ona göre küçük dokunuşlar yapmak, çok fazla para harcamadan ve bir sonraki seneye hazırlığa devam etmek. Fatih Terim'in sezon başında vurguladığı 3 yıllık projeksiyon uyarınca çok daha mantıklı olacak bence. Çünkü bu sezon, bilmiyorum Galatasaray'ın hala şampiyon olacağını düşünen var mı ama bence yok. Yani bence öyle bir olasılık da yok. Öyle düşünen bir Galatasaraylı da yok.
O zaman videonun altına izleyicilerimize <laughs> soralım. Galatasaray'ın şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyor musunuz?
Peki sence o koşulda Avrupa'da sonuçta devam edilecek Şubat ya da Mart.
Varsa neden, yoksa neden?
Ona göre baktığında takımın eksiği, hangi eksiği daha öncelikli tamamlanmak açısından?
Şimdi hedef ligse bir kere kesinlikle hayır.
Değil artık lig.
Mesela hedef ligseden kastım Avrupa'yı düşünmüyorsanız ya da ikisini aynı oranda düşünüyorsanız mutlaka bek. Çünkü ligde Van Aanholt ve Yedlin ligde yarar bekler değil. Avrupa'da işinize yarayabiliyor. Bekliyorsunuz çünkü.
Hı hı.
Hedef Avrupa ise muhakkak 6 numara. Hedef tekrar ligse muhakkak bir santrafor. Çünkü ne Diagne, ne Muhammed, ne Halil bir türlü ilk yarı özelinde diyorum Galatasaray'ın birinci santraforu olamadı. Ya da Fatih Terim rekabet yarattı.
Bence yersiz bir rekabet yaratıldı.
İşte bu iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Fatih Hoca bir isimde mesela en çok ısrar etmeye çalıştığı isim Halil oldu galiba.
Hı hı.
Ama Halil de net bir santrfor değil. Halil yardımcı aktör.
O da tam olarak birinci santraforun hakkını veremedi.
Veremedi çünkü değil. Halil santrforun civarında oynayacak birisi. Belki kanatta da değerlendirilebilecek birisi.
Hı hı.
Onda biraz fazla ısrar etti. Ya da şöyle söyleyeyim, bir Mustafa Muhammed'de 5 maç arka arkaya hiç gol atamasa da ısrar etme sürecine tanıklık etmedik. Diagne hep böyle dibi buldu, dipten tekrar yukarı çıktı. Dibi buldu, tekrar yukarı çıktı. Beşiktaş maçı onun için talihsizlik oldu.
Evet.
Beşiktaş maçında Cagney'in golleriyle bir galibiyet gelseydi Galatasaray santrforunu bulmuştu. O Cagney'di.
Ama mesela ben Mustafa Muhammed'de ısrar edilmemesini vahim bir hata olarak görüyorum.
Zaten bu dediklerim birkaç sezon sonra Mustafa Muhammed muhtemelen belki Portekiz'de, ki adı geçiyor Sporting Lisbon'la, belki başka bir ligde, Belçika'da, Hollanda'da 25-30 yapınca bir sezonda o zaman anlaşılabilir.
Anlaşılacak. Premier Lig'e bile şaşırmam.
Yani o belki bir sonraki aşama olabilir. Ben sanki böyle önce bir B sınıfı ligi, sonra klas lig diye düşünüyorum.
Evet yani 2-3 yıl sonra. Ben Fransa'dan sekeceğini düşünüyorum.
Fransa'da olabilir. Yani böyle bir Fransa'da başaltı takımlara gidip, ki direkten döndü zaten en son dönemde. Yani bazen mesela Falcao da aynısı oldu. Olmuyor Galatasaray'da ama La Liga'da Falcao gollerini atmaya başladı bu sezon.
Ama yine sakatlandı bak, o değişmedi.
Evet, yine sakatlandı. Aynen. Ama yani Galatasaray bir türlü Gomis'ten sonra santraforunu bulabilmiş değil.
Fernando'dan sonra da 6 numarasını.
6 numarayı bulamadı. Bu 3-4 sezonun bence özeti. Çünkü çok denendi. Bekler de öyle aslında. Yani Galatasaray sürekli deniyor, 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 bir türlü bulamıyor. Zaten en büyük eleştirimiz Fatih Terim'e 4 sezon sonunda Galatasaray'ın hala bir omurgası olduğunu söyleyemeyiz. En büyük sıkıntı bu.
Üstelik Muslera da bu denli alternatifsizken bak bekler diyoruz, 6 diyoruz, hatta ofansif orta sahada lazım.
Omurga yok. Evet evet. Santrafor diyoruz.
Santrfor diyoruz. Yani affedersin ama kalede demeliyiz. Yani kaleye de Muslera'yı force edecek kadar iyi bir yedek kaleci şart aslında.
Ki yedek kalecinin ne kadar önemli olduğu anlaşıldı. Hı hı.
Şimdi bunların hiçbiri yok. Ligde şampiyonluk, puan farkı da 16. Bence imkansız. Galatasaray'ın Avrupa'ya odaklanması, önümüzdeki yılı planlaması lazım.
Ve 3 yıllık çerçeveyi düşünerek de aslında transfer politikası biraz o 3 yıllık plan doğrultusunda olacak gibi görünüyor. Burak Elmas'ın açıklamaları ve Nihat Özdemir'in açıklamaları karşısında bir yine demeç savaşı yaşanıyor federasyonda. Hakem hataları, özellikle Galatasaray'ın maçlarından sonra hakemlerin görevlerine, mesela Galatasaray aleyhine verilen bir karardan sonra hakemlerin görev alması ertesi haftalarda, ama örneğin Rizespor maçından sonra hakemin 6-7 haftadır sanıyorum görev almaması gibi çeşitli haberler de yapılıyor bu konuda. Federasyonla ilişkileri nasıl buluyorsun Serkan abi? Burak Elmas'ın federasyonla ilişkilerini özellikle. Ve Galatasaray'ın tabii.
Şimdi genel itibariyle bakıldığında işlerin yolunda gitmediği zamanda Fenerbahçe ile federasyon arasında da çok büyük, çok ciddi sıkıntılar, kronikleşmiş problemler yaşandı.
Hı hı.
Galatasaray'da da federasyonla aradaki sıkıntı kronikleşti ama Galatasaray biraz daha spesifik bir şekilde konuyu cümleleştirmeye başladı. Federasyonun içinde klik ya da klikler var. Hani en son yapılan basın toplantısında, Burak Elmas'ın düzenlediği basın toplantısında Burak Elmas'ın hani işte Evren Göz, Serkan Korkmaz. Evren Göz mavi hırka giyerek şunu hedefliyor. Serkan Korkmaz işte yüzük taktı, onun sini falan gibi. Hani böyle spesifik bir şeyler açıklayacak sandık. Yok yani öyle bir şey açıklama gelmedi.
Neden, nasıl olduğunu bilmediğimiz şekilde hani vazife savma gibi bir şeydi. Yani işte ben yöneticiyim, takımın hakkı yeniyor, federasyonun sorunu var, çıkıp konuşmam lazım konuşması yapıldı. Taraftar ve camia tatmin olmadı Burak Elmas'ın o açıklamalarından. Ama şöyle bir noktaya gelindi artık. Bak Nihat Özdemir ne dedi? Açıklasın, isim versin, konu ne?
İsim verilmesiniz.
Gerekli başvuruları yapsın gerekli mercilere.
Peki bekliyor musun Burak Elmas'tan öyle bir isim? Ya da bir cevapta, çünkü şimdi Lazio maçı var tabii, önüne geçilmez.
Bence an meselesi. Çünkü tabii bugünün özelinde, bu haftanın özelinde konuşmuyorum.
Sonrasında
Ama hem Galatasaray camiası, hem Galatasaray taraftarı, sosyal medyası, ana akımı, işte kamuoyu, herkes aslında kimlerin kimlerle nasıl problemleri var bunu biliyor. Fakat Galatasaray'ın doğrudan işte şu kişi bize bunu yapıyor, şöyle yapıyor falan diye açıklaması gerekiyor. Galatasaray'ın bir rahatsızlığı varsa bunu cümleleştirmek en doğal hakkı. Federasyonun görevi de bunu dinleyip gerekeni yapmak. Hani bu iş şu noktaya geldi. Bir kan davası var. Kişiselleşmiş bir kan davası var bazı isimler arasında. Yani hadi söyleyeyim, Fatih Terim'le bazı isimler arasında var. Ama konuya artık kurumlar girdi. Yani Galatasaray diyor ki TFF'de bize yönelik böyle bir operasyon var. Bunlar çok ciddi ithamlar. Hem altı doldurulmalı hem de gereği de yapılmalı varsa böyle bir şey.
tabii havada kalmamalı. Yani bir cümle söyleniyorsa o cümlenin altı da dolmalı.
Havada kalmamalı ya. Böyle bir hayat olabilir mi? Ben sürekli senin benim cebimden para çaldığın şüphesiyle seninle aynı evde yaşayabilir miyim?
Tabii canım.
Yani şu an ama birlikte yaşamak zorundasın. Senin çatı örgütün TFF. Sen de Galatasaray'sın. TFF senle, sen TFF ile işte kaç yıldır beraber yürüyorsunuz. İşte 1923'ten beri. Bundan sonra da öyle gidecek. Bu problemin çözülmesi lazım.
Çok güzel söyledin abi.
Galatasaray benim bir problemim var diyor. Bak Fenerbahçe'de dedi bunu. O zaman da aynı şeyleri söylemiştim. Fenerbahçe'de çok sıkıntılı bir süreçten geçti federasyonla. Beşiktaş zaman zaman geçti, geçiyor, geçecek.
Hala geçiyor aslında. Hala geçiyor. Yani Fenerbahçe'deki süreç de bitmiş değil.
Bunlar yaşanacak yani.
Galatasaray'daki kişiselleşmiş sorunun aslında kurumsala taşınması oldu bu dönem. Çok güzel söyledin onu.
Yani bence de bu kişiselleşmiş sorunların kurumsala dönüşmesine tanıklık ettik.
Çok güzel tespit. Aynen.
Bir de işin adı kondu ama herkes tarafından Galatasaray Başkanı o isimleri veremedi. Yani vermedi ya da vermeyi uygun görmedi, bilmiyorum.
Bence Lazio maçından sonra daha da açıklamalar devam edecek diye düşünüyorum. Etmelidir de aslında.
Yani bu lig maçı da beklenir gibi mi? Yani artık Lazio hemen arkasından.
Yani artık ligin beklenecek bir tarafı kaldı mı? O da <laughs> ayrı bir boyutu iş.
Yani aslında çok acayipti ya en son penaltının iptal edilmemesi hikayesi hakikaten kafa karıştırıcıydı.
Evet.
Yani Cüneyt Çakır gördüğü pozisyona penaltı çalmıyor, VAR çağırıyor, gidiyor, izleyip veriyor. Kural değişti diyor falan. Hani ben dünyanın hiçbir yerinde öyle bir penaltı görmedim ya. Kimse kusura bakmasın. Hayatımda hiçbir ligde, hiçbir maçta VAR varken, yani VAR devreye girdikten sonra öyle bir penaltının verildiğine tanıklık etmedim.
Benim canlı yayında hatırlayamadığım geçen program Ümit Öztürk, Galatasaray Trabzonspor maçı.
Evet.
Bir izleyicimiz yazmış, videonun altına teşekkür edelim.
Ha, ben Cüneyt Çakır demiştim hani.
Ümit Öztürk hani bakmıştı, penaltı pozisyonu, darbe var, ona rağmen gördüğü bir şeyi aslında görmemişti.
Evet, arkadan fotoğrafı çekmişti sabah foto muhabiri arkadaşımız.
Benzeri oldu. Her takım oluyor. Bugün Galatasaray oluyor. Yarın başka takımlar oluyor.
Burada VAR ispatlayamadığı, görmediği bir şeyi ispatladı ve Cüneyt Çakır da ikna oldu.
Evet. Evet. Çok garip.
Ya hiçbirimiz göremedik iddiayı.
Evet, müthiş, müthiş.
Yani iddia, net bir penaltı iddiası var. VAR devreye çağırıyor. Gören yok. Hani çok acayip bir şey.
Enteresan. Bugünü de gördük diyelim.
Bunu da gördük.
Ağzına sağlık Serkan abi. Haftaya görüşmek üzere diyelim. Bir hatırlatmamızı da bitiriyorum hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Tuttur sponsorumuz ve bu haftanın sosyal bahis fenomeni her şeyi bilen adam Fanacım. Gelecekten gelmiş gibi kuponlar için sen de Tuttur'a üye ol, kazanmaya başla. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Fanzine özel ilk kuponunda 50 TL hediye. Yorumlardaki linkten üye ol, ilk kuponunda 50 TL'ye kadar bonus kazan. Tuttur. En kral sensin.